Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı vakitler dilerim herkese. Eskişehir'e kış geldi arkadaşlar. İşler biraz daha zorlaştı. Sularımız donmaya başladı. Bir yandan kuzulama oluyor. Hayvanlarımızı üşütmemeye çalışıyoruz. Şimdi yemlerini vermeye geldim ben buraya arkadaşlar. İki çuval yemim var. Onları dökeceğim. Burada elli tane kuzum var arkadaşlar. Hepsi erkek bunlar. Nasipse kurbana yetiştireceğim ben bunları. Bunları dışarıdan almıştık. Önceki videolarımda bahsetmiştim. elli tane, hepsi de erkek arkadaşlar. Şurada yemlerim var. Yemlerini vereceğim şimdi. Yem karma makinesine kardık. Zaten acıkmışlar, beni bekliyorlar şimdi. Hayvanlarım şurada kalıyor arkadaşlar. Yemlerini yedikten sonra oraya giriyorlar. Şuraya da bir gölgelik yaptım. Dışarıya da çıkıyorlar bazen. Yem yerken dışarıdalar. Çadırlarla etrafını kapattık. Soğuk cereyan olmasın diye. Şimdi yemlerimizi verelim.
Evet, yemlerimizi verdik arkadaşlar. Saat akşam beş. Akşam yemekleri. Sabahki yemlerini hazırladım. Bunlar da hemen şurada. Sabah da bunları vereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Tüm yetiştiricilere Allah kolaylık versin. Allah herkesin işini gücü rast getirsin inşallah.